Kışın, soğukta, yazın, sıcakta milletimize hizmet veriyoruz. Gereken mercilere, gereken yerlere başvurduğumuzda dahi hiçbir sonuç, bir cevap alamadık. Bize yardımcı olmalarını istiyoruz. on altı on yedi çalışan kişileriz, arkadaşlar var. Bütün herkes ailelerine bakıyor. Ne yazık ki gündüzün, geceleyin milletimize hizmet veriyoruz ama dışarıdayız. Bize yardımcı olan hiçbir kimse yok. Çok başvurduğumuz yerler oldu. Kimse bize yardımcı olamadı. Gereken yerler bize yardımcı olmalarını istiyoruz. Ticari taksi olarak, çalışan arkadaşlar olarak elinden gelen Mardin Büyükşehir Belediyesi, Ulaştırma Başkanlığı bize yardımcı olmalarını istiyoruz. Bize yer vermelerini istiyoruz. Bize yer vermelerini, bize durak yapmalarını istiyoruz.
Üç yıldır burada taksicilik yapıyorum. İstanbul'dan geldim, emekliyim, kalp hastasıyım. Burada yetkili hiç sorumlu görmedim. Bir kulübemiz yok ya. Bir kulübe yapmıyorlar bize ya. Sayın e, Kızıltepe Kaymakamı olsun, Mardin e, Büyükşehir Ulaştırma olsun. Kimin sorumlu olduğunu bilmiyorum. Taksicilerim sokakta kalmayacak dedi. Ben üç yıldır gece gündüz amme hizmeti yapıyoruz sonuçta. Yani sadece yetkililerden kim sorumluysa rica ediyoruz. yirmiye yakın arkadaşlarımız var, hep sokaktayız. Devlet hastanesinin karşısındaki eczanecilerin esnaf sayesinde namazımızı kılıyoruz. Yani bir e, konaklanacak yer istiyoruz, bir kulübe istiyoruz, bu kadar. E, yardımcı olan herkesten Allah razı olsun yani. Vergimizi de veriyoruz.
Yıllardır burada çalışmaktayız. Yazın dışarıdayız, kışın dışarıdayız. Yazın biliyorsunuz buranın sıcaklığı kırk beş elli dereceyi buluyor. Biz burada mağdur oluyoruz. Kışın da olduğu zaman girecek yerimiz yok. Sağa sola esnaflara sığınıyoruz. Gelen müşteriler olunca arabaların başında kimseyi bulamıyorlar. Biz de mağdur oluyoruz. Yetkililer gelenler hepsine aynı şeyi söylüyorlar. Kulübe aklımızda yapacağız yapacağız ama giden bir daha geri gelmiyor bize. Ulaştırmaya gidiyoruz, yapacağız diyoruz. Belediyeye gidiyoruz, yapacağız diyor. Ama hiç kimse e, bizim umurumuzda, yani kimsenin umurunda değiliz artık. Yani bizim burada tek ricamız, biz kulübe istiyoruz burada. Barınacak yerimiz istiyoruz. Sabit bir yerimiz olsun istiyoruz. Buraya gelen müşteriler de mağdur oluyor. Çünkü sonuçta onlara hizmet ediyoruz. Yani yetkililerden ricamız bize bir kulübe yapmalarını istiyoruz.